Her yıl en değerli varlıklarımız olan binlerce bebeğimizin hayata merhaba dediği Suruç'ta Suruç Belediye Başkanlığı Hoş Geldin Bebek Projesi ile bebeklere hoş geldin diyor. Belediyemiz Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından yapılan özverili çalışmalar sonucunda yeni doğan bebek sahibi aileler tespit edilip, bebeklerimizin ihtiyacı olan tüm malzemeler belediyemiz tarafından karşılanıyor. Bugüne kadar 2500 yeni doğan bebeğimizin hayatlarına küçük dokunuşlar yaparak ihtiyaçlarını gideren Suruç Belediyesi, her gün büyüyen Hoş Geldin Bebek projesiyle daha çok ihtiyaç sahibine ulaşmaya devam ediyor. Anne babalara bir nebze de olsa katkı sunuyor, yalnız bırakmıyor. Her gün büyüyen projemizle daha çok ihtiyaç sahibine ulaşıp ihtiyaçlarını gidermeye devam ediyoruz. Ağlayarak dünyaya gelen bebeklerimize gülerek yaşayacakları bir ömür diliyoruz. Kenan Aktaş, Suruç Kaymakamı Belediye Başkan Vekili.